Evet sayın seyirciler, Palto City T S K mücadelesi sonrasında Palto City oyuncularıyla beraberiz. Kaptan Yusuf Kumbasar, neler söyleyeceksin mücadeleyle ilgili?
Bizim için güzel bir maç oldu. Zemin bizi çok zorladı ama kazanmasını bildik. Bir önceki maç talihsiz bir mağlubiyetimiz olmuştu.
Evet.
Onu telafi ettik. Bundan sonra kazanmaya bakacağız. Herkese başarılar.
Evet, teşekkürler. Bugün sahada herkes çok mücadele etti. Ancak Kadir Jumiyev'e burada ben sözü vermek istiyorum. Kadir Jumiyev, neler söylemek istersin mücadeleyle? Bugün çok hırslıydın.
Evet abi, gerçekten güzel maçtı. Zemin biraz zordu. Kaptanın da dediği gibi. Takım arkadaşlar da hepsi hırslıydı. Güzeldi. Karşı takıma da teşekkür ederiz. Çok güzel maç çıkardılar. Geri kalan herkesin de ayağına sağlık.
Başarılar bunlar.
Başarılar herkese.
Evet, teşekkürler. Cihan, peki bugünkü kurtarışların bugünkü kurtarışlarınla takımı çok güzel oyunda tuttun.
Evet abi.
Neler söylemek istersin?
Öyle bugün formdaydım. Ee, geçen maç kötüydük biraz. Ben de kötüydüm ee, ayrıca.
Geçen
Ee, yani zemin de kötüydü. Yani bu zemine karşı böyle oynamam e, muhteşemdi, onu söyleyeyim.
Evet.
Devamında gelecek inşallah.
Evet, teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar.